Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için hadi Ertel ve Kerem en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Ertel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Ertel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Ertel Deniz Aşkı'na Ben Anlamaz dizisinde başrollerde oynamıştı. Ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi tanışmalarına başladılar. Biz de sizler için Hande Ertuğrul ve Kerem Ersoy'un ilk yeni karelerini hazırladık. Videoların <laughs> devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Hande <laughs> Haberler'e